Park, bahçe, refüj ve meydan gibi alanların genel aydınlatmalarını ve arızalarını tespit edip gidermek, belediyemize ait tüm hizmet binalarının elektrik bakım ve onarımlarını tespit ederek yapılmasını sağlamak, mevcut olarak bölgemizde halkımızın kullanımına sunulan jeotermal ısıtma sisteminin aktif olarak çalışmasını sağlamaktır. 46 adet park, bisiklet ve yürüyüş yolu, cadde ve sokak aydınlatmasını saha personellerimiz tarafından yaptık, hizmete hazır hale getirdik ve vatandaşımızın kullanımına sunduk. Yine belediye başkanımızın talimatlarıyla Covid-19 ile mücadele amacıyla belediyemiz hizmet binasının ısıtma, soğutma, havalandırma sistemi sil baştan ele alınmış ve komple sistem yenilenmiştir. Şükrü Tunar Kültür Merkezi'nin elektrik tesisatı ihale edilmeden saha personellerimiz tarafından yapılmış ve hizmete hazır hale getirilmiştir. Yine Şükrü Tunar Kültür Merkezi'nin ısıtma sistemi jeotermal enerjiyle sağlanmıştır. 2021 yılındaki çalışmalarımız 2020 yılında olduğu gibi hız kesmeden devam edecektir. Altınoluk, Güre ve Hamidiye mahallelerinde bisiklet ve yürüyüş yolu aydınlatma çalışmalarımız, altyapı çalışmalarımız devam etmektedir. Yine 2021 yılı içerisinde 48 adet parkın aydınlatma çalışması programımız dahilinde yer almaktadır. Teşekkür ederim.